Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Bu videoda Harley Davidson markasının elektrikli prototip motosikletini inceliyoruz.
Dünyaca ünlü şirket yeni motosikletlerinde farklı bir vizyon ile karşımızda şu anda. Firmanın yapmış olduğu açıklamada elektrikli motosikletin 18 ay sonra yani 2019'da piyasaya sunulacağı söylendi. Bu zamana kadar firma Amerika Birleşik Devletleri'nde 30 farklı şehir dolaşmış, 12.000 kişiye deneme sürüşü gerçekleştirmiş. Olumlu olumsuz geri bildirimler almış. Harley Davidson yöneticileri elektrikli motosikletin üretim versiyonunu geniş bir alıcı yelpazesine pazarlamayı düşünüyor. Genel olarak motosiklet pazarı son yıllarda geride kaldı. Bu da Harley Davidson'ı etkiledi. Harley Davidson firması için kötü oldu. Şirket 2017 yılında satışların %6.7'si oranında düşüş gösterdiğini söylüyor. 2018'de de bu düşüşün devam etmesini bekliyorlarmış. İşte bu nedenle yeni düşüncelerle şirket kendini değiştirmek ve geliştirmek, aynı zamanda müşteri yelpazesini de genişletmek istiyor. Fakat elektrik teknolojisi dünyada ne kadar benimsenmiş gibi gözükse de motosiklet sürme deneyiminin büyük bir kısmı motorun çalışma hissi ve sesinden geliyor malumunuz. Aynı zamanda bu ses trafikte de diğer araçlar tarafından fark edilmeyi de etkiliyor tabi. Motosikletin genel özelliklerine gelecek olursak 74 beygir gücüne sahip, torku da 100 Nm. Bu veriler sayesinde 0-100'ü 4 saniye sürüyor. Gerçekten güzel bir rakam. Hızlı bir motosiklet. Elektrikli motosikletlerin avantajlarına gelecek olursak birincisi yakıt tasarrufu. Yakıt diye bir şey yok zaten ortada. Full bir bataryayla 80 kilometre yol alabiliyorsunuz. Şu an için bu değere sahip olsa da açıklamalara göre satışa sunulduğu zaman bu değer 160 kilometreye kadar çıkacakmış. Batarya dolum süresi de 3,5 saat kadar deniliyor şu anda. İkinci avantajı ise içten yanmalı motorlar gibi maksimum tork için optimum devir sayısı gerekmiyor bu tarz motorlarda. Yani elektrikli motorda gazı açtığınız zaman anında maksimum tork uygulanıyor ve maksimum ivmelenme ile hareket ediyorsunuz. Bu da müthiş bir güç ve keyif demek. Elektrikli motosikletlerin üçüncü avantajına gelecek olursak çevre dostu olması diyebiliriz. Yakıtla çalışmadığı için egzoz gazı doğaya salınmıyor. Aynı zamanda da doğadan oksijen yakıt için alınmamış oluyor. Bu sayede çevreye zarar vermemiş oluyor.
Son avantajı ise elektrikli motosikletlerin vergilerinin olmaması ya da çok düşük olması. İleride nasıl bir vergilendirme olacağı bilinmez ama şu an içinde büyük bir avantaj sağlıyor bu. Harley Davidson Livewire ile ilgili ilk izlenimim gerçekten güzel benim. Hızlı ve eğlenceli duruyor baktığınız zaman. Diğer elektrikli motosikletlerde olmayan sese sahip ve jet türbini gibi bir ses çıkartıyor. Bu sayede normal bir motora biniyormuş gibi hissedebilirsiniz. Tabii bunu üzerine oturup sürdüğünüz zaman anca anlayabilirsiniz. Dışarıdan böyle baktığınız zaman pek anlaşılmaz. Fakat şekil olarak da güzel yapmışlar motosiklet. Yamaha'nın MT serisine benziyor. Naked zaten tarzda naked bir tarz motor. Bence güzel olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Elimden geldiğince yabancı kaynaklardan alıp Türkçe'ye çevirip ve size anlatmaya çalıştım. Daha detaylı bilgiler geldikçe sizinle paylaşabilirim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.